Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Hatay koşusu başladı. Evet, dokuz numaralı Tarsus Şelalesi iki boy kadar gecikti. Bir numaralı Bilirhan numarayı aldı. İki boy farkla koşuyu force etmeye başladı. Dışarıdan beş numaralı Deniz Şövalyesi ikinciliğe girdi. bin dört yüz geçirdi. Hemen içinde bu tayın yedi numaralı Sertberk bariyer dibinden yer buldu. Dördüncüde iki numaralı Boraks sokuluyor. Boraks'ın bir boy gerisinde sekiz numaralı Silahlı, bir buçuk boy kadar geride. dört numaralı Çelikşan'ın gayretleri var. Çelikşan'ın hemen içinde altı numaralı Özşimşek koşuyor. Özşimşek'in iki buçuk boy kadar gerisinde üç numaralı Can Mete bir boy geride. on numaralı Tekinci. Tekinci'nin de bir buçuk boy gerisinde dokuz numaralı Tarsus Şelalesi bin metre start yeri geçildi. Fark iki boy kadar. bir numaralı Bilirhan'dan yana beş numaralı Deniz Şövalyesi bir boyun farkla gerisinde. yedi numaralı Sertberk'in gayretleri var. sekiz yüz geçildi. dört boy geride iki numaralı Boraks iki buçuk boy geride. sekiz numaralı Silahlı iki boy geride. dört numaralı Çelikcan. Çelikcan'ın bir buçuk boy kadar gerisine altı numaralı Özşimşek hamle yaptı ve son altı yüz metre geçildi. iki boy farkla bir numaralı Bilirhan önde düzlüğe lider çıkma gayesinde. beş numaralı Deniz Şövalyesi yine bariyer dibini bırakmayan, evet, yedi numaralı Sertberk'in gayretleri var. Hatay'da son viraj dönüldü. İterek düzlüğe bir boy farkla bir numaralı Bilirhan önde çıktı. Dışından yedi numaralı Sertberk yüklendi geldi. dört yüzden sonra koşunun liderliğini alıyor. İçeriden beş numaralı Deniz Şövalyesi'nin üç boy kadar geriden dışarıdan Can Mete'nin, Boraks'ın, Silahlı'nın gayretleri var ama yedi numaralı Sertberk son iki yüzden sonra farkı beş boya kadar çıkartıyor. Silahlı'nın, Can Mete'nin gayretleri var. altıda altı yaptı tutarak Hatay'da kazandı Sertberk. sekiz numaralı Silahlı ikinci, üç numaralı Can Mete üçüncü, iki numaralı Borak dördüncü, beş numaralı Deniz Şövalyesi de beşinci oldu sayın yarışseverler. Geçilmezliğini korudu yedi numaralı Sertberk. Hatay koşusunu Mehmet Akyavuz'la kazandı.